Aklı felek aman, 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 leylim felek. Kağıdımda yoktur yazam, yara gönderem. Ben bu garip halimi kime bildireyim? Ben de alın bıçağımı, ben benim öldürem. Böyledir yavrunun derdi var bende. Bir oda yaptırdık yavrum, tamam olmadı, indirdik mezar.
Bir oda yaptırdık yavrum, tamam olmadı, indirdik mezarda, alan olmadı. Evet bizim kimin dostlar olan olmadı.
Köyünüze baskın yapan kimler? Kimlerden şikayetçisiniz? Bir daha söylüyorum. Baskını kim yaptı köyünüze? Bu vatandaşları vuran kim? Tek bir ad söyleyin yeter bana. Bu ölülerin sahibi kimse beri gelsin. Kimlerden şikayetçisiniz? Kuşkulandığınız kimse var mı? Varsa söyleyin çabuk.
Başçavuşum, bizim kimseden kuşkulandığımız yoktur. Kimseden şikayetimiz de yoktur.
Senin aşiretinle Seydiler aşiretinin davalı olduğunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Haydar Ali'nin başının altından çıkmıyor mu bütün bunlar?
Sözünüz doğrudur başçavuşum. Bizim Seydilerle hasımlığımız vardır ve de sürüyor. Ama velakin onlar böyle şeyler yapmazlar.
Yapmazlar mı? Peki bunları kim öldürdü?
Ben köyde değildim. Bunlar kendi aralarında bir arazi anlaşmazlığından niza edip vurmuşlar birbirlerini. Allah bizim kimseden şikayetimiz yoktur. Evet, ortada ölülerimiz vardır ama şikayetimiz yoktur.
İçeriden
Ne tuhaf insanlarsınız siz. Hasmınızı ele verirseniz şanınızın küçük düşeceğini sanıyorsunuz. Çok yazık. Siz şimdilik yiyin birbirinizi. Ama vakti gelince sizin Kergülekler sülalesinin de, Seydilerin de ensesine bineceğim. Bunu bilmiş olun. Yaz bakalım yazıcı.